Red Ball dört videosu birlikte karşınızdayız. O zaman hemen videomuza geçelim değil mi Muhammed? Reklamlar, reklamlar, reklamlar. Gitti reklamlar. Kaçta kalmışız? Onda kalmışız arkadaşlar. onuncu bölümden devam ediyoruz. Ay düştüm, direkt ben düştüm ya. İlk ölerek başladık. Şöyle şu yıldızı alamadım. Bir şey olmaz. Düştüm. Okey okey. Tamam, sorun yok.
Bu iyi bu. Sen o Bu iyi.
Kimse kimi yapacaksın mı?
Ba.
Arkadaşlar iki yıldızı kaçırdık. İnanın ben de istemezdim iki yıldız kaçırmak ama yapacağım bir şey yok en azından.
Ay.
Arkadaşlar bu video galiba atamayacağım. Kısa sürerse atamam bu videoyu.
Daş. Düş.
Seni terbiyesiz şey.
Adet. Bir de bu. O bibi.
Hop.
Ah.
Ay, ay canım arkadaşlar bir canımız kaldı, ölmemeliyiz. Ama savaşıyoruz. Şöyle ucundan bakıyorum. Okey. Arkadaşlar hazırım. Hazır olun. Gidiyoruz. Gidiyorum bütün. O şarkının adını. Sen o şarkıyı biliyor musun ki?
Hayır.
Ee, neden konuşuyorsun o zaman? Arkadaşlar. Wow arkadaşlar öleceğimiz sananlar yanlış düşünmüşler. Ben nasıl öl? Ya be. Arkadaşlar on ikinci seviyedeyiz galiba. Arkadaşlar galiba diyorum ama galiba bir canla nasıl geçebileceğiz bilmiyorum ama galiba e, bu bölümde gideceğiz arkadaşlar.
Buna yazacağım. U bu it. Aha. Kaç kaç işte kaç Ay
Arkadaşlar Arkadaşlar bu bölümü bilmiyorum nasıl.
uyu bu.
Aha zaten o gitti suya. Evet.
Ay öldürdü ya öldürdü bu. Ay bu.
Arkadaşlar bu bölümü biliyorum.
Kanka. Ne yani?
Bu bölümü yapmasını biliyorum. Yani aslında kolay bir bölüm.
Hayır Jojo.
Hayır, çok kolay.
Hayır Jojo.
Kolay.
Hayır Jojo.
Kolay dedim.
Hayır Jojo.
Kolay dedim.
Hayır Jojo.
Kolay.
Güzel.
Bak kolay. Başarının kilidi açıldı.
Hmm.
Woo!
İyi.
Woohoo!
Ay Jojo bu.
Sakin ol koca adam. Ölecek.
Bunu öldüreyim şöyle.
On.
Ha, puanımız gelsin yani bir. Bu ne arkadaşlar, böyle gideceğiz. Hadi bakalım. Go go go, gidiyoruz. Gidiyoruz Red Ball dörtte.
İpucu bence. Dört başka. Dört.
Arkadaşlar videomuz birazcık
Dört başka. Dört boş.
Arkadaşlar birazcık e, kısa sürdü ama
Dört başka. Dört boş.
evet.
Dört başka.
E, bölümlerimiz bitecek. Yani yeşil tepeleri bitirip orman derinliklerine doğru yol alacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Like nereden çıktı bilmiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay de.
Bye bye.